Arkadaşlar bugün Brawl Stars'ta Lily karakteriyle kupa kasacağız. Öncelikle çift hesaplaşmamızı açalım. Sonra oyuna başlayalım ve devam edelim. Evet. Başlayalım. Aa, yanıma da bir tane Lily geldi. O da herhalde kupa kasıyor. Evet. İki Lily birlikte geziyoruz. Şu ortadaki yükleri alalım bir. O yanında bir tane Miko var ama alabilir miyim ki? Bu sıkıntıdır. Şurada bir tane Miko vardı, onu keseceğim ben. Tüh be, olmadı. Evet, Miko'yu aldık. Takım arkadaşım nerede? Aha, burada arkadaşlarım. İşte böyle aldık. Şurada bir tane düşman var diyecektim. O yükmüş. Oğlum ne yapıyorsun sen? Evet, takım arkadaşım biraz delirdi. Ben şunları alayım şöyle. Diğer takımları yok etmeye hazırız. on dört yüküz. Dur, şurada bir tane Surge var ama alabilir miyim ki? Bir deneyeceğim en azından. Hadi Lily, göster gücünü. Bir tane şey var ama. Ya. Evet, bitirdik. Lily ile ilk kupamız. Kupa kazacağız. Bugün de on dört bin oldum. Bunu çekemedim maalesef. Ender, Ender, Süper Ender. Ya bunlar da bir Süper Ender'i geçmiyor ki arkadaş. Tamam, bundan sonra hep böyle şey yapacağım. Ee, tekrar oynaya basacağım. Çünkü öyle daha güzel kupa kasılıyor bence. Piper. Piper var yanımda bir tane. Piper'la aldık yükümüzü. Aha, Pam. Oo, burada çatışma çıkmış aga. Evet, alalım iki yükümüzü be. Şurada bir tane Rosa var ama. Gel bakalım Rosa. İşte bitirdik. İlk başlarda böyle kolay oluyor ama sonlara doğru zorlaşıyor.
Evet arkadaşlar, on dakikalık bir kupa kasma e, videosu olacaktır bu. Size iyi, iyi eğlenceler şu andan. İ, i. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Like attıkça ben de böyle daha daha böyle tarz videoları çekmeye devam ederim. Evet alalım şöyle. Barley sen ne yapıyorsun burada? Şurada bir tane yük var, bir de Colt var. Hank. Tüh ya. Gel sen Hank. Beni öldürmüştün değil mi sen? Şimdi bedelini ödeyeceksin. Evet aldık bunu da. Öyle ya. Oo. Oy, son anda ve kazandık Leon'la. Leon herhalde toksik. Leon biraz toksik çıktı. Ben böyle oynamaya devam edeceğim. Arkadaşlar böyle videoları beğenirseniz de diğer oyunlarla Roblox'ta video çekip çekmeye başlarım. Sonra soru cevap falan yaparım. Yüzümü de gösteririm. Böyle büyük bir aile oluruz. Yüzümü yüz abone olduğumuzda gösteririm arkadaşlar. Aa Grom, Aa, Grom değilmiş o. Peru ne yapıyorsun? Kazandık arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar siz hangi takımlısınız yorumlara yazar mısınız? Bizim yanımızda bir tane daha Lily geldi. Bugün herkes Lily almış. Al ona bakalım. Şu Grom'u alalım.
Şu anda ultimi kullanırsam kullanmayayım. İlk bir canım yenilensin. Şu ara şunların arasına dalalım. Evet evet. Alırsın sen onu. Ramen. Hadi alırsın. Aha arkadaşı geldi. Ben de birazdan geleceğim. O öyle atılır mı be? Neyse. Sen kime? İyidir. Aha çıkış diyor. Neden acaba? Evet, elli kupamızı böyle alalım. Videonun sonunda I D'mi de verelim. Birlikte video çekeriz, oyun oynarız. Kendi klanımı da kurmayı düşünüyorum aslında. Ona siz de gelirsiniz. Canlı yayında ben onu göstereceğim size. Şunun halinden uzak duralım. İşte bu. Son dört takım. Bir tanesi biziz. Sen gel bakalım Rosa. Arkadaşlar Clash Royale videoları da gelecek. Sana alalım Dok. Hesaplaşmaya kaldık. Abi gel artık, kaçma. İşte bu. Evet arkadaşlar, videonun yavaş yavaş sonuna gelmeye başladık. Ben size şuradan I D'mi gösteriyorum. Ee, buradan gösteriyorum. Siz gelirsiniz bana zaten. Burada arkadaşlarım var. Sizi bekliyorum arkadaş. İsteklerinizi atmayı unutmayın. Görüşürüz bir dahaki videoda. Kanalıma abone ve like atmayı unutmayınız. Ve bay bay.